Karan, anneciğim Arel nereye gitti gördün mü?
Evet.
Nerede?
Kaçtı.
Kaçtı mı? Dışarıya mı kaçtı? Doğru mu söylüyorsun, şaka mı yapıyorsun? Dur bir bakayım şuralara. Aa, Arel. Arel gerçekten yok.
Uh-oh.
Dışarı mı çıkmış anneciğim gerçekten? Nerede hani?
Saklandı.
Arel.
Saklandı.
Nerede bu çocuk ya? Arel.
Saklandı arabayı.
Anneciğim. Nereye saklandı anneciğim? Nerede hani? Arel.
Siyah gitti.
Nereye gitti? Hani yok?
Siyah.
Aa işte burada Arel. Anneciğim ne yapıyorsun orada? Nasıl oyun oynuyorsun? Niye indin benden habersiz anneciğim? O ne? Bir Arel birisi geliyor anneciğim.
Uh-oh.
Arel ben sana dedim değil mi anneciğim yalnız dışarı çıkılmaz diye. Anneciğim nereye gidiyorsun? Çabuk bırak Arel'i. Eyvah Karan Arel'i kaçırıyorlar anneciğim, ne yapacağız? Karan, Arel bırak çabuk. Hey sana diyorum, kimsin sen?
Uh-oh.
Sana diyorum anneciğim, kurtaracağım seni.
Götürüyorum çocuğunuzu. Bakın işinize.
Anneciğim Arel'i kaçırıyorlar. Anneciğim Arel'i kaçırıyorlar ya.
O çocuğu da gelip alacağım. Önce bunu götüreceğim.
Çabuk bırak çocuğumu. Çabuk bırak, seni polise şikayet edeceğim.
Buradan.
Seni polise şikayet edeceğiz şimdi. Anneciğim kaçırıyorlar, ne yapacağız? Aşağı mı insek ki? Anneciğim kaçırıyorlar diyorum, bir plan kur diyorum. Anneciğim hırsız işte. Sen kimsin diye ne soruyorsun hırsıza? Ne yapacağız Karan, nasıl kurtaracağız ya? Şuna bak, götürüyor bildiğin kardeşini. Anneciğim korkma tamam mı Arel? Kurtaracağım seni tamam mı anneciğim? Sakın korkma tamam mı? Şu çocuğuma bakın ya, kaldı arabanın içerisinde, kilitledi çocuğumu. Bana bak hırsız. Şşt, sana diyorum. Sana diyorum hırsız. Bak bakmıyor da hiç, görüyor musun anneciğim? İmdat diyor, gördün mü anneciğim? Nasıl kurtaracağız Karan? Karan kardeşini nasıl kurtaracağız anneciğim? Ne yapsak, polisi mi arasak ki?
Bilmiyorum. Evet.
Buldum işte burada.
Bağıracağım.
Dur arayalım.
Bak.
Alo. Alo polis.
Ayağı kasıyor ya.
Polis, Arel'i kaçırıyorlar, bize yardım edin.
Hırsız kasıyor.
Evet hırsız kaçırıyor, maskeli bir adam. Arabayla kaçırıyor, evet. Evet arabayla kaçırıyor. Plakası mı?
Arabamı aldı.
Plakası mı? Hemen bakıyoruz.
Arabamı aldı.
Hemen bakıyoruz, bekleyin. Karan gel çabuk, plakasına bakmamız lazımmış. Çabuk. Yürü anneciğim, plakasını bulmamız lazım. Gitmemişler değil mi anneciğim? Gitmemişler.
Bana Aradı.
Polis gözükmüyor şimdi plakası ama hemen söyleyeceğiz.
Bayı aradı.
Biraz bekleyin tamam mı? Tamam.
Babası.
Getiriyorum çocuğunu. Gelip öbürünü de alacağım, haberin olsun.
Ay şuna bak ya. Kaçırıyor ya Arel'i.
Bayı aradı.
Arel'cim korkma anneciğim. Polisi aradık tamam mı?
Bir sus, beni dinle. Siz çocuğu gezdiremiyorsunuz.
Polisi aradık.
Ben onu alıp her yeri gezdireceğim.
Aa. Hayır.
Çocuğu mu gezdiremiyoruz?
Sana hayatta güzel.
Anneciğim bu çocuğu gezdiremiyorsun dediğine göre bu kesin babam bizi kandırıyor galiba ya. Bana bak, çabuk çıkart o maskeni. Çabuk çıkart o maskeni.
Yürü git buradan.
Çıkart çabuk o maskeni. Çıkart. Al anneciğim, gördün mü, kandırmış babanmış ya. Gördün mü anneciğim?
Tabii.
Anneciğim bizi kandırmışlar ya. Bak babanmış anneciğim ya.
Bay bay.
Gördün mü?
Hayır gitmeyin.
Biz gezmeye gidiyoruz. Bay bay. Bay bay yap.
Anneciğim ya, beni mi kandırdınız ya?
Evet.
Mustafa niye kandırıyorsun bizi ya? Çocuğu kaçırıyorlar zannettim ya. Bir de diyor ki çocuğu gezdirmiyorsun diyor.
Şaka yaptık, ne var bunda ya?
Ne kadar korktuk ya. Aç çabuk çocuğumun camını, çocuğumu göreceğim. Anneciğim gördün mü ya, bizi kandırmışlar. Ben de Arel'i kaçırıyorlar zannettim Karan. Gördün mü anneciğim? Şaka yapmış, bizi kandırıyorlarmış. Şuna bak, gidiyorlar gezmeye. Bari bizi de alsaydınız da gitseydiniz. Kendi başınıza gidiyorsunuz gezmeye. Şuna bak anneciğim. Bizi bıraktılar gidiyorlar. Gördün mü Karan? Bizi bıraktılar gidiyorlar.
Susun artık ya, biz çocuğumla gezmeye gidiyoruz.
Biz de gideriz. Biz de gideriz. Git git.
O cüceyle hiçbir yere gidilmez.
Git.
Hadi bay bay.
Uh-oh.
Git hadi git. Anneciğim gördün mü ya?
Bay bay.
Bir de
Hadi bay bay.
Tamam paşam, sen de git.
Anneciğim gel. Gel anneciğim gel, bizi kandırmışlar. Gördün mü Karan?
gideceksin.
Kandırmışlar bizi, gördün mü?
Yine ben gideceksin.
Ne anneciğim?
Yine bana gideceksin.
Evet. Biz de polisi aradık bir de anneciğim ya. Şunları arayalım da ver şunlara diyelim şey diye. İhbar yanlışmış diye.
Alo, polis.
Bekle anneciğim, daha aramadım, bekle. Hı. Alo polis. Polis, biz biraz önce çocuğumuz kaçırılıyor diye ihbarda bulunmuştuk ama biz onu yanlış anlamışız. Babasıymış meğer götüren de yüzünü görmediğimiz için. Hayır memur bey, neden dalga geçelim sizinle? Ben yüzünü görmediğim için bir an çocuğumu kaçırıyorlar zannedip korkmuştum. Ay tamam, özür dileriz. Bir dahaki sefere daha dikkatli oluruz. Kızmayın kızmayın ya, biz ne bilelim ya. Gerçekten kaçırıyorlar zannettik. Tamam kusura bakmayın, iyi görevler size. Anneciğim ya kızdı bana. Dalga mı geçiyorsunuz dedi Karan ya. Anneciğim ne yapıyorsun ya? Bu da korktu gerçekten, kaçırıyorlar zannetti abisini. Neyse anneciğim gel biz oyun oynayalım. Ben de abini kaçırdılar diye korktum bir anda, nasıl terledim anneciğim korkudan ya. Biz oyun oynayalım hadi gel.
Alo, polis.
Anneciğim ne polisi, zaten kızdı adam bize, bir daha arama polisi falan.
Polis.
Hadi <laughs> gel gidelim oyunumuzu oynayalım.
Hayır. Hayır.